Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden ve güzel yazmadan çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz, abone olup zil aktif ederseniz paylaşmış olduğum bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Evet, hemen sizlere iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. üç rengim var. Yeşil, sarı, pembe. Üçünün markaları da Altın Başak elli numara. Yazmam desenli, markası Reyyan. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben önceden bu şekilde iki tane sinek kanadını yaptım. Ara kısmında sinek kanatları yapacağız. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci zürafamıza batarak başlıyoruz. Arada bir, iki tane boş zürafa bırakıyorum sinek kanatlarımın arasında. İkinci zürafama tekrar batıyorum. Ara kısmını şu an oluşturuyoruz. Hemen şöyle buraya bir pırpır yaptım. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Zürafamın, aynı zürafamın içine iniyorum. İnerken ipimizi bol bırakalım. Bu şekilde hemen modelimin arasında şöyle altı tane boş zürafa bırakacağım. iki, üç, dört, beş ve altı. dört tane zürafa da modelimiz için kullanacağız. Modelimizin alt kısmı için bir, iki, üç ve dört. Hemen bir, iki, üç, dördüncünün başına geri dönüyorum. Modelimizi kuruyoruz şu an. Birinci zürafama batarak zürafa yapıyorum. İkinci zürafama batıyorum ve üçüncü zürafama batıyorum. Her sırada bir tane zürafamız eksilecek. Yine birinci zürafamıza geri dönüyorum. İpimizi ayarlayalım. Yine tek tek zürafalarıma batarak zürafalar yapıyorum. bir, Şöyle iki. Zürafa sayım ikiye indi. Birincinin başına geri dönüyorum. Bir tane zürafam kaldı. Ona da batıyorum. Burada şöyle bir yuva oluşturuyoruz arkadaşlar. Şu boyutta. Hemen iyice düğümümüzü sıkalım. Tekrar yuvamın içine batarak başına geri dönüyorum. En başa. Bu şekilde. Hemen yuvamın içine batarak burada üç tane minik zürafa yapacağım. bir, iki ve üç. Birinci zürafamın başına geri dönüyorum. Batmış olduğum zürafama batarak burada arttırma yapıyorum. Şöyle hemen yanındaki zürafama batıyorum. Ortadaki oluyor bu. Ortadakine şöyle tekrar batıyorum ortadakine. Burada artırma yapıyoruz ortada da. üç oldu zürafa sayımız ve sondaki zürafama batıyorum. Zürafa sayım şöyle dört oldu. Sondakine tekrar batıyorum. Zürafa sayımız şöyle beş oldu. Birinci zürafama geri dönüyorum. Bu defa buradan arttırma yapmıyoruz. Hemen yanındakine batıyorum. Bu sefer ortadan artırma yapıyoruz. Ortadan beş kat olana kadar artıracağız. Hemen ortadakine batıyorum. Ortadakine tekrar batarak artırma yapıyorum. Şöyle bir, iki, üç, hemen yanındaki yanındakine batıyorum. dört, sondakine batıyorum. Sadece ilk sıramızda artırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş sayımız oldu. Şimdi bu beş sayısını koruyacağız. Birinci zürafama geri dönüyorum. Başı geri dönüyorum. Hemen yanındaki zürafama batıyorum. Zürafa yapıyorum. Şöyle ortadaki zürafama batıyorum. Ortadaki zürafama tekrar batıyorum. Arttırmamızı şöyle sayımızı koruyoruz. Hemen yanındakine batıyorum ve sondaki zürafama batıyorum. Hala bir, iki, üç, dört, beş tane zürafamız var. Birinciyi yine geri dönüyorum.
Hemen yanındaki zürafama batıyorum. Ortadakine batıyorum. Ortadakine tekrar batıyorum. Şöyle yanındakine batıyorum. Ve bir, iki, üç, dört sondaki zürafama batıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. beş katımız oldu. bir, iki, üç, dört, beş bu şekilde sayıyoruz. Birinci zürafama geri dönüyorum. Artık artırma yapmayacağız. beşe kadar devam ediyor arttırmamız. Şöyle bir düzelteceğim. Hemen. Hemen birinci zürafama batarak şöyle tek tek zürafalar yapıyorum. Eksi bu defa fazla artırmayacağız. Eksilteceğiz. iki. Şöyle yanındakine üç. En sondakine dört. Zürafa sayımız dörde indi. Birincinin başına geri dönüyorum. Hemen birinci zürafama batıyorum. bir, yanındakine iki, şöyle sondakine üç. Zürafa sayımız üçe indi. Birinciye geri dönüyorum. Hemen bir tane zürafa yapıyorum. iki. Zürafa sayımız ikiye düştü. Birincinin başına geri dönüyorum. Son bir zürafam kaldı. Ona da batarak tepedeki zürafama geri dönerek iki tane düğümle şöyle yaprağımı bitiriyorum. Yaprağımız bu şekilde dönecek. Hemen ipimi keseceğim. İkinci aşama için geleceğim. Evet, hemen yine yeşil ipimizi şöyle yuvamızın içine batarak iki düğümle burayı sabitliyoruz. Bu şekilde hemen yuvamın içine batarak burada bir, iki, üç tane şöyle minik zürafa yapıyorum. Birincinin başına geri dönüyorum. Birinci zürafama batarak yine arttırma yapıyorum. Aynı zürafamıza batıyoruz. Hemen yanındaki zürafama batıyorum.
Ve sondaki zürafama batıyorum. Zürafa sayımız üç oldu. Sondaki zürafamıza yine tekrar batıyoruz. Zürafa sayımız dört oldu. Hemen ben buradan ipimi keseceğim. Bu işlem bu kadardı. İpimi keseceğim. Diğer rengimi alıp geleceğim. Evet, hemen ikinci rengimi aldım. Şuradan bir tane boş zürafa bırakıyorum. İkinci zürafama batarak burayı iki düğümle sabitliyorum. Şöyle düğüm söküldü. Tekrarlıyoruz. Bir tane boş zürafa bırakıyorum. İkincinin yanına ikinciye batarak iki düğümle sabitliyorum. Hemen yanındaki zürafama batıyorum. Burada minik bir zürafa yaptım. Zürafamın başına geri dönüyorum. İçine batarak bu şekilde. Hemen zürafamın içine batarak burada pırpırlar yapıyorum. Şu boyutta olacak pırpırlarımız. bir, iki, üç ve dört ve beş. Buraya beş tane pırpır yaptık. Ben şimdi buradan ipimi keseceğim. Üçüncü rengimi alıp geleceğim. Evet, hemen pembe rengimi taktım. Şöyle şuradan şu yeşil zemin kısmında bir tane boş zürafamız kalmıştı. Oraya batarak iki düğümle burayı sabitliyorum, ayarlıyoruz. Hafif siz uzun bırakın. Sonradan yakarsınız, sökülme olmasın. Bu şekilde hemen birinci pırpırımın başına batarak burada bir yuva oluşturuyoruz. Bu şekilde hemen diğer pırpırıma batıyorum. Şöyle iki, diğerine geçiyorum. üç, diğer pırpırıma dört ve sondaki pırpırıma batıyorum. Şöyle beş. beş tane yaptım. Bakın burada yukarı çıkmıştık. Şuradan da aynı şekilde yine yeşil zeminin şöyle boş bir tane zürafamız kalmıştı. Oraya batarak burada da bir tane şöyle zürafamızı, yuvamızı yapıyoruz. Biraz küçülteceğim. Evet, bu şekilde hemen çeviriyorum. Şimdi yine pırpırımın başına batarak tepeye çıkıyorum. İpimizi iki katlı yapıyoruz. Bu şekilde tek tek batarak Şöyle iki katlı yapacağız. Şöyle ve yine yeşil şöyle zürafamın içine batacağım. İpimizi iki katlı yaptık. Şöyle düz tarafına çeviriyorum. Şimdi yuvamızın içine batarak önce bir düğüm atıyorum. Bu şekilde. Yine aynı yuvamın içine batarak bir pırpır yapıyorum. Pırpırım şu boyutta olacak. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. İpimi uzun takmışım. Zaman alıyor. Şöyle inerken bu şekilde ipimizi bol bırakıyoruz. Fazla da bol değil. Bu şekilde olacak. Hemen yine aynı yuvamın içine bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Yine yuvamın içine iniyorum. Hafif ipimizi bol bırakıyoruz. Hemen aynı zürafanın içine batarak buraya bir düğüm atıyorum. Diğer yuvama geçerek bir düğüm de bu tarafa atıyorum. Yine aynı yuvamın içinde bir tane pırpır yapıyorum. Bir pırpırımın başına çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Tekrar aynı yuvama batıyorum. Yine aynı işlemleri tekrarlıyoruz. Bir pırpır yaptım. Tepeye çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Bu şekilde. Şimdi yine aynı yuvamın içine bir düğüm atıyorum. Karşıya geçiyorum. Yine bir düğüm attım. Yine aynı işlemle hepsini tamamlayıp hemen geleceğim. Bu tarafı da arkadaşlar bura gibi süsleyip son haliyle ve fiyat bilgisiyle hemen geleceğim.
Evet, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Bakın gerçekten de çok çok güzel, çok tatlı bir model oldu. Yazmasına da çok yakıştığını düşünüyorum. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet, hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bunu ortalama yüz yüz on T L'den yapılabilir diye düşünüyorum. Bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.